Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Musti. Bugün sizlerle birlikte Hardcore oynuyoruz. Ve bu seriyi devam ettireceğiz. Umarım bu seriyi beğenirsiniz. Çünkü ben bu seriyi devam ettirmek istiyorum ve bu benim ilk Minecraft videom ve siz de bu kadar ne konuşacağım bilemiyorum arkadaşlar. Ama size bu kadar haşır neşirmiş gibi konuşmam size garip gelebilir ama ben her zaman böyle konuşuyorum. Tanımadığım birisiyle bile böyle konuşuyorum arkadaşlar. Evet, şimdilik başladık abicim hardcore dünyamıza. Eğer bu seriyi beğenirseniz sizlerle beraber de oynayabiliriz. Tabi zaten bazı YouTuber'larla da oynayacağım. Mesela benim arkadaşım var. Karot MC. Evet, onun 800 abonesi var. Onu geçmeye çalışacağım. 1000 abone olmaya çalışacağım. Ve bu yolculukta benim yanımda olursanız size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ve bu YouTube kanalını büyütmek istiyorum. Daha önceki YouTube kanalım 76 aboneydi. Ama hiç beğenmiyorlardı. Çünkü sadece short videolar atıyordum. Ama Minecraft'ta hiç alakam yoktu. Ve şu an dedim ki zaten Minecraft en iyi oyun gibi bir şey. Hem de çok işte Minecraft videosu çekiyor. Ben niye çekmeyeyim? Yani böyle ortaya çıktı. Ve ben küçüklüğümden beridir YouTuber olma sevdam olduğundan dolayı arkadaşlar böyle bir şey yapmak çok güzel oldu. Ve şu an kendime bir ev yapacağım. Tabii ki de ilk baş bir kazma yaparak. Bu seride böyle yapmak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Mesela challenge yapalım. Mantıklı bir şey. Ve hardcore'da olmak bence daha iyi bir şey. Çünkü hardcore'lar daha fazla izleniyor arkadaşlar. Ya niye bunlar terrakotalar çıkıyor? Taş çıksın arkadaşlar. Taş çıkması için <laughs> abone olun, like atın dermişim. Ben öyle şeyler istemem arkadaşlar sizden. Da bazı YouTuber'lar böyle yapıyorlar. Peki ya ben niye yapıyorum? Yapmıyorum. Sizi kandırmak istemiyorum. Ben sadık bir YouTuber olmak istiyorum. Ben Musti olmak istiyorum. Musti adı her yerde çıkmasını istiyorum. Her yerde yükselmesini istiyorum. Çünkü YouTuber olmak istiyorum ve bu işten para kazanmak istiyorum. Eğer ileride okumazsam ve derslerim kötüye giderse bari elimde para kazanabileceğim bir meslek olur arkadaşlar. Ve böyle <laughs> Konuşmamla birazcık şey oldu. Kendimi birazcık heyecanlı hissediyorum arkadaşlar. Beni kusurlu görün ne olur böyle şeyler konuştuğumdan dolayı. Ya da hatalı görün çünkü daha ilk videolarım belki de hatalarım da olabilir. Minecraft hakkında çok az şey biliyorum. Tam bilmiyorum ama yani biliyorum. Yusuf T'yi izliyorum. Yusuf T'den öğrendiğim taktikleri uygulayacağım. Ve böyle bir şekilde hardcore serimizi başlatmış olacağız. Ve böyle gidecek. Evet, şimdilik buralar sessiz geçiyor ama belki de başka arkadaşlarla beraber konuşarak eğlenebiliriz arkadaşlar. Ve ben şimdilik birazcık odun toplamış, ay taş toplamıştım ben. O taşlarla bir tane taş balta yapacağım. Çubuk yapalım. Kılıç. Kazma. En normal malzemeler. Atalım şunu. Hop alalım. Yer aldık. En sevmediğim şey de bu işte. Geri alıyor. Güzel blokları yanımıza alalım. İyi gidiyoruz. Şimdilik bazı temel eşyalar yaptık. Ve ben evimi böyle terakotalardan oluşan yerlerde olmak istemiyorum. Bunların ismi terakota mıydı onu bile bilmiyorum arkadaşlar. Yanlış söylüyorsam özür dilerim. Bakalım doğru muymuş? Aynen terakotaymış. Terakota. Terakota. Terakotaymış arkadaşlar. Yanlış söylediğim için özür dilerim. Şunlardan çok çıkıyor yanlış bilmiyorsam. Aynen. İyi. Böyle bir sürü çubuk toplarız. Mantıklı. Bazıları büyümüş oluyor ve birazcık daha mı fazla çıkıyor yoksa bana mı öyle geldi? Yok. Yanlış biliyormuşum. Evet, şu inekleri öldürelim. Arkadaşlar size bir konuyu konuşmak istiyorum. Eskilerden şey istemişlerdi. Minecraft'ın yasaklanmasını. Bayağı bir mantıksızdı. <laughs> Araba çalabiliyor, araba bile çalabiliyorsun. Kanlar fışkırıyor. Onlar modlardan oluşuyor. Onu insanlar indiriyor. Onun içinde bunlar etkin değil. Bunlar yaratıcılar yapıyor. Ve bunu haber sayfaları bilmiyormuş gibi davranıyor ama biliyorlar. Sadece amaçları insanları kandırmak.
Evet ve ben bir Zoro fanıyım arkadaşlar. Hep beni böyle Zoro skiniyle göreceksiniz. O yüzden de şaşırmayın. Niye hep Zoro kıyafeti giyiyorsun diye. Ve siyah... Uf! İlk defa böyle bir yer görüyorum. Minecraft'ta ilk defa böyle bir yer görüyorum. En son 1-2 ay önce oynamıştım ve burada bir tane örümcek spawner var. Mağara örümceği. Kral. Yoksa burası şey mi ya? Mineshaft mi? Mineshaft'ı tamam. Ama değilse bilemiyorum işte. Burada yaratıklar olabilir. Korkuyorum. Ama korkmamam da lazım. Ama yine de korkuyorum. Buraya sonra gireriz arkadaşlar. Koordinatı neresiymiş? Burasıymış. O zaman ben evimi şu aşağılara bir yerler yaparsam burası zaten kolaylıkla bulunabilir. Aynen, bayağı kolaylıkla bulunabilir. Şuraya evimizi yapmaya başlayalım. İnşa etmeye. Ve buraya inşa ettiğimizde ise böyle bir kasaba kurarız. Abonelerimizle birlikte oynarız. Tabii canlı yayını da açıp da oynayabiliriz. Zaten en fazla öyle bir şey olabilir. Başka bir ihtimal yok. Şu an kendime çok normal Minecraft'taki ilk yapılan evlerden yapacağım. Tabii benim build yeteneğim birazcık kötü. İyi de olabilir, kötü de olabilir. Neyse ki barınacağım bir yer mi? Evet. Barınacağım bir yer olsun yeter benim için. Ve ben üst tarafı taşlardan mı yapsam? Klasik köy evi <laughs> köylü evi yapacağım. Aynen öyle. Ve gece olmaya başlıyor. Bende şey yok. Meşale yok ve yatak da yok. Bir tane yünüm var ama bir sürü koyun bulamadım. O yüzden de koyun avına mı çıksam yoksa kapı yapıp direktmen kapatsam mı bilemiyorum. Ağaç yok. Evimi çok kötü bir yer yaptım ama. Her neyse ben ağaç toplamaya giderim. Hem de ölmem. Ölürsem de yeni bir şeye başlarız arkadaşlar. Evet, YouTube'a yeni başladım. Çok güzel. Eğer Yusuf da bu videoyu izlerse ona selamlarımı diliyorum. İletiyorum. Diliyorum ne demek be. Yusuf T'nin bayağı bir koyu izleyicisiyim. Bütün videolarını izledim. Sayılır. Çocukluğumdan beridir de izliyorum. Ya bu creeperlar gidin be. Ya beni bir salın be. Uzun zamandır Minecraft oynamıyorum ama sizlerle nasıl dövüşeceğimi çok iyi biliyorum.
Bebek zombi, bebek zombi, bebek zombi, bebek zombi, bebek zombi. Arkadaşlar, ben öldüm. Ben çok kötü bir hata yaptım. Evimde sadece saklansam daha mantıklıydı. Bugünü böyle geçirseydim çok daha iyi olurdu. Hayır. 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 Hayır, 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 hayır. Kaç, kaç, kaç. Buradan bana dalmaya gelecekler eminim. O yüzden de şuradan gidiyorum. Hop, kapattım. Kapattım. Böyle kapattım. Arkadaşlar, burada bekleyeceğim. Yemek pişireceğim. Aa, varmış. Allah'tan yemek, yani pişirecek bir şey varmış. Bayağı kötüydü arkadaşlar, korktum be. Bu arada yanıma bir tane şey gelirse yandık demektir bu. Creeper. Çünkü Creeper beni buradan görebilir. Ve bu da çok kötü bir şey olur. Evet. Çok kötü bir şey olacak. Biliyorum. Ama canım doluyor. Woohoo. Ve arkadaşlar, YouTube videomuzun sonuna gelelim mi yoksa gelmeyelim mi? Merak ediyorum ama. Ben şimdilik bunu sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz. Ve size bay bay.